Gazeteci arkadaşımız Mehmet Emin Mutlu ile konuşacağız. Kendisi Rojava'dan Skype hattımızda. Mehmet Emin merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Konuyu çok yakından takip ediyorsun. Aslında bu çetelerin büyük bölümü de Rojava'da işgal edilen alanlarda eğitilip donatılıyorlar. Orada bu çetelerin eğitimiyle, donatımıyla ilgili Türk devleti neler yapıyor? Elinizde hangi bilgiler var? Hangi alanlarda bunları eğitiyorlar? Nasıl devşiriyorlar? İstersen bir buradan başlayalım. Yani Başûrê Kürdistan'a gidişi konuşacağız ama öncesi kaynak Rojava'daki işgal edilmiş alanlar. Ne dersin o bölgelere ilişkin?
Evet. İşgalci Türk Devleti'nin zaten Suriye'nin kuzeyinde işgal hareketleri başlamasıyla birlikte bu alanlar işgalci Türk Devleti'nin özellikle bu çete gruplarını eğitip örgütlenme alanlarına dönüştü. Kimi zaman işte uluslararası güçlerin desteğiyle aslında bir proje ve planlama doğrultusunda gerçekleşti. Şu anlamıyla bu meşrulaştırılıyordu ki bu çete grupları işte farklı dönemlerde farklı legal isimler verilerek aslında Suriye'de işte muhalefet adı verilerek işte Suriye devletine karşı bir direniş hareketi gerçekleştirdikleri anlamında meşrulaştırılıyorlardı. Bunun tarihi eski zaten, işte ilk Suriye devriminin işte savaşının başladığı ilk dönemlere rast geliyor. Bu Türkiye'nin işte farklı güçlerin Türkiye'yi destekleyerek yaptığı bazı projeler, planlamalardaki o dönem hatırlarsanız bazı MİT tırları yakalanmıştı ve Türkiye kamuoyunda bir ses getirmişti.
Dalgalanma olmuş.
İşte nasıl MİT bunları örgütlüyor, işte bunlara silah götürüyor benzeri. Ki o zaman zaten bu açık bir şekilde yapılıyordu. İlk defa o zaman açığa çıkmıştı ve işte artık bu meşrulaştırıldı. İşte Suriye muhalefetine destek veriyoruz adı altında. Daha sonra zaten gelişen işgal hareketlerinde, bu işgal bölgelerinde bu çete grupları tekrardan farklı isimlerle başta Özgür Suriye Ordusu adı veriliyordu. Zaten bu deşifre olunca dış kaynaklı desteği ya da dıştan dönük örgütlendirildiği açığa çıkınca farklı isimlere büründürüldü ve günümüzde işte Suriye Ulusal Ordusu gibi bir isimle adlandırılarak hepsi çatı altında toplanarak bu aslında yaklaşık 10 yıldır gerçekleşen bir durumdu. Ama son 4 yılda şu durum, yeni durum şuydu açığa çıkan, işgalci Türk Devleti'nin sadece Suriye'de bunları destekledi, yani sadece Suriye rejimini düşürmek için ya da Suriye'de bir savaş yürütmek için değil, aslında bu çete gruplarını kendileri için farklı yerlerde de savaştırdığı, işte Libya örneği ortaya çıktı.
Yine Azerbaycan örneği ortaya çıktı. Hatta Erdoğan'ın çok sıkıştığı dönemlerde Türkiye içerisindeki olaylara müdahale edebilecek paramiliter güce bunları dönüştürdüğü durumları son 3-4 yılda da bu durum farklı basın kaynaklarından ortaya çıktı. Ama şu durum var, yani bu işgal bölgelerinde ilk başlarda Rojava'nın sınırında yer alan Kuzey Kürdistan ve işte Türkiye'nin bazı Hatay gibi, Reyhanlı gibi, İskenderun gibi bazı yerlerde de bunların eğitildiği, burada kamplar oluşturuldu.
Bu eğitimle ilgili araya girip bir şey sormak istiyorum doğrusu. Edindiğimiz bilgiler var. Çeşitli şekillerde basına da, dijital medyaya da yansıdı. Türkiye'de hatırlarsan son dönemlerde göçmenlere dönük ırkçı saldırılar oldu. Aslında bunun planlı bir şekilde yapıldığını, böylelikle Suriyeli göçmenleri tedirgin ederek onları geri dönüşe zorladıklarını, bu süre içerisinde de onları kullanarak bazılarının MİT ve SADAT devşirip çeteleştirdiğini, çete eğitimini aldığını ve onlar arasından seçtiklerinde Güney Kürdistan'a gönderdiklerini yazan çizenler de oldu. Yani pek de komplo teorisine benzemiyor doğrusu. Türk devletinin yapabileceği bir şey. Bu konuda var mı sizin elinizde yeni bilgiler? O sınır boylarındaki kamplarda yetiştirilen çetelere Türkiye'nin içinden çeşitli bölgelerden göçmenleri toplayıp getirdiklerini ve orada eğitip donatıp savaşa dahil ettiklerini söylüyorlar. Ne dersin bu konuyla ilgili?
Yani bu konuyla ilgili ilk yıllarda belirttiğim gibi aslında Türkiye onları göçe zorluyordu ya da göçü teşvik ediyordu. Suriye'nin içerisinde işgal bölgeleri olmadığı için işgalci Türk devleti onları Türkiye'ye getirtip göçerttirip orada sınır boylarında oluşturulduğu kamplarda, askeri kamplarda, hatta yer yer Ankara'da bazı kampların ismi geçti. Ama genel olarak Mardin'den işte Antakya'ya kadar Reyhanlı'da, Kırıkhan'da, İskenderun'da, Kilis'te, Mardin'in, Urfa'nın bazı ilçelerinde oluşturduğu kamplarda özellikle bunları ilk soruşturmadan geçirdiği, soruşturmadan düşürebildiklerini, kendi yanına çekebildiklerini tekrardan çete yaptığı, buralarda eğitiği sadece Sadat değil, AFAD kampları, özellikle bu ilk etapta bunları devşirmek adına ya da bunları örgütlemek adına ilk merkezler AFAD merkezleriydi, o AFAD kamplarıydı. Buralarda bunları eğitip dönüştürüp tekrardan Suriye'ye savaştırmaya gönderiyordu. Daha sonra işte günümüze kadar bunları ajanlaştırabiliyorsa Kuzeydoğu Suriye'nin farklı bölgelerine ajanlaştırıp gönderebiliyordu. Ki birçok güvenlik güçlerinin Kuzeydoğu Suriye'de güvenlik güçlerinin ele geçirdiği bazı ajanların ifadeleri var bu anlamıyla. Ki nasıl oradan devşirildiler, eğitildiler, ajanlaştırılıp Kuzeydoğu Suriye'ye gönderildiler. Hakeza Şam hükümetinin kontrolü altında bulunan Suriye'nin iç bölgelerine doğru nasıl gönderdiklerine ilişkin ve yine bunları tabu tabu işte bölük şeklinde işte farklı çete gruplar adıyla örgütleyip bu işgal bölgelerinde nasıl işte farklı dönemlerde yaptıkları işgal hareketlerinde nasıl kullandıkları, bu işgal bölgelerinde nasıl çete grupları olarak kullandıkları bilgileri elimizde var. Daha sonrasında dediğim gibi farklı dönemlerde Türkiye iç kamuoyuna dönük yine işte o bölgelere yerleşmiş, göç etmek zorunda kalmış ya da işte Kürt ve Arap o zaman özellikle ENKS ve AKP'nin işte oyunlarıyla Suriye'yi boşaltılmak zorunda kalmış kişiler karşısında farklı politikalar uygulandı. Bu dediğim gibi bazı dönemlerde işte bunlar korkutularak işte bu işgalci hareketlerin ön ayağı olmaya çalıştırıldılar. İşte bu çete gruplarına katılmaya çalıştırdılar. Senin belirttiğin gibi bu son dönemlerde özellikle işgal bölgesine dönük özellikle Rusya ve Türkiye arasında yapılan görüşmeler ve anlaşmalar sonrasında buradaki tepkileri dindirmek amacıyla yine işte burada işte Suriye'deki o göçmenleri tekrardan ya işte rejime hatta teslim etme, işte Suriye rejimine teslim etme tehditleriyle ya işte işgal bölgelerinde çete gruplarına teslim etme adı altında, ki bunlar çete grupları dediğimiz direkt işte bazı gruplar, Hamzat gibi bazı gruplar, işte Sultan Selim gibi bazı gruplar direkt işgalci Türk Devleti'nin hemen hemen MİT'i gibi MİT'e bağlı, MİT'in işte hemen hemen her soruşturması yöntemi, uygulaması MİT'e bağlı şekilde hareket eden bu gruplara teslim etme şeyleri vardı. Hakeza işte yani sıtmayı gösterip, ölümü gösterip sıtmaya razı etme gibi farklı dönemlerde farklı politikalar uyguladılar. Son dönemlerdeki bu hareketlerde de evet, işgal, bunları Güney Kürdistan'daki bu işgal saldırılarına dahil etmede bazı tehditler kullanmış olabilirler. Elimde net bir bilgi yok ama
Peki küçük bir soru bu konuyla ilgili. Bu gelişmelerin tümünden Rojava Özerk Yönetimi bilgili, dosyalar hazırlamış. Peki o bölgedeki uluslararası DAEŞ karşıtı koalisyonun bu gelişmelere dönük bilgisi yok mu? Bir önlemi yok mu? Sonuçta tüm dünya yan yana gelmiş, DAEŞ karşıtı bir koalisyon kurulmuş. Ama diğer taraftan sözde o koalisyonun üyesi olan Türkiye bunları yeniden devşirip bölgenin başına bela ediyor. Bu konuyla ilgili konuşulan bir şey yok mu?
bu konuyla ilgili konuşulan şeyler çok açık değil. Açıkçası çok açık bir şekilde tartışılmıyor ama bu zaten bu uluslararası güçlerin planlaması dışında ya da onlardan bir haber yapılıyor denilemez zaten. Çünkü Bu güçlerin de özellikle işte Suriye'nin kuzeyinde bir tampon bölge oluşturma, işte onların isimlendirmeleriyle güvenlikli bölge oluşturma, Suriye siyasi denkleminde bu çete gruplarını işe yaramadıklarını, işte onlar da başta Suriye rejimine karşı savaştırmaya çalıştırdılar ya farklı dönemlerde DAEŞ'e karşı onlara destek verdiler. Ama bu çete gruplarının bir işe yaramadığını fark ettiler. Buna rağmen bunları elde tutarak işte bir siyasi denge oluşturma, bir askeri denge oluşturma konusunda bu uluslararası güçler hemfikir. Hatta bir anlamıyla işgalci Türk Devleti de bu siyaseti, bu uluslararası siyasetin uygulayıcısı da diyebiliriz bu anlamıyla. Yer yer belki çelişkiler olabilir, yer yer anlaşmazlıklar olabilir. Buna karşı bazı konularda Türkiye'den istedikleri bazı adımlar atılmayabilir. Ama genel tabloya baktığımızda genel tabloda uluslararası güçler zaten bu planın bir parçası ve bu konuda bu bölgenin işgalci bu çete grupları tarafından korunması konusunda bence hemfikirler. Bu tartışılıyor çünkü iş tartışılmıyor değil. Ama açıkçası işte siz niye buna destek veriyorsunuz diyen kimse yok. Çünkü zaten yıllardır Suriye'de yürüttükleri politikalardan bir tanesiydi. Bu anlamıyla son Rusya ile Türkiye arasında yapılan anlaşmalarda bu konuda Rusya'nın dayatmaları var. Özellikle bu işgal bölgelerini boşaltmaya, Şam hükümetine
Teslim etme.
döndürmeye ya da Şam hükümetinin tekrardan buradaki iktidarını geliştirmeye dönük Rusya'nın attığı adımları bu anlamıyla işte Türkiye ile Şam hükümetinin görüşmelerini gündeme getirip bu bölgeleri boşaltmayı karşılıyor. Bu bölgelerin boşaltılmasında da bu çeteler nereye gidilecek konusunda zaten o tartışma oluyor. O zaman nereye gidecekler? Siyasi bir çözüm yok. Bu çeteleri kabul eden kimse halen yok. Uluslararası alanda her ne kadar alttan alta destek verenler olsa da yani bir resmiyetleri yok. Bu bir çözümden bahseden değil. O zaman nereye gidecekler? Bu işte Güney Kürdistan bunun için ikinci bir plan oluyor.
Başûrê Kürdistan.
İkinci bir atacaklar adım oluyor yani.
Peki, Başûrê Kürdistan'a giden çeteleri konuşalım o zaman. Yani ne yazık ki görüntülerde de gördük. Konvoylar giderken KDP'ye bağlı güçler de o konvoyların korumasını üstleniyordu. Konvoylar kent merkezlerinde de gözlendi. Yerel halktan gelen bilgiler de bu çetelerin oradaki Türk devletine ait askeri üslere yerleştirildiği yönünde. Bu konuyla ilgili sizde ayrı bir bilgi var mı? Doğrusu bu çeteleri bu kadar rahat oraya sürmelerinin ne anlama geldiğini de deneyimli bir gazetecisin, uzun yıllardır bölgede çalışıyorsun. Sormak istiyorum yani KDP nasıl rahatlıkla bu çeteleri oraya kabul eder? Bundan ne çıkarı olabilir?
Birincisi bunların nasıl götürüldüğüne ilişkin zaten az önce de belirttik. Daha önce ilk etaplarda Kuzey Kürdistan'da sınır boyunda olan kamplar daha sonra işgal bölgesinden sonra daha çok içeriye taşındı. İşgalci Türk Devleti'nin işgali bölgesindeki Şam'ın kuzeyinden tutalım, yani İdlib'den tutalım, işte Serekaniye, Grispi'ye kadar bu alanlar zaten bunlar için eğitim alanı haline getirildi. Hazırlandılar ve bunların içerisinde DAEŞ'in de olduğuna ilişkin biz kendimiz Kuzeydoğu Suriye basını olarak birçok defa belgeleriyle paylaştık. Bu grupların içerisinde eski DAEŞ'liler, halen DAEŞ'li olan, farklı isimlerle adlandırılan çete gruplarda olduğunu adlandırır. Bunlar şüphesiz işte işgalci Türk Devleti'nin MİT'i, askeri kuvvetleri, güvenlik güçleri ile hatta bunların kimisinin pasaportları olduğu, Türk kimliği aldığı, bunların resmi asker olarak dönüştürüldüğü bile bilgisi elimizde var. Bu anlamıyla Güney Kürdistan'a taşımalarda siyaset, ilk başta siyaset olarak kimse buna karşı çıkmıyor. O zaman bu konuda bir uzlaşının olduğu görülüyor. En azından Irak, Rusya, işte bu Türkiye ve bahsi geçen uluslararası güçler arasında bir uzlaşının da olduğu görülüyor. KDP'nin nasıl bunu göz yumduğunu, pratik olarak adım attığını zaten bu belgelerde dediğim gibi ortaya çıktı defalarca. Hakeza KDP'ye bağlı bazı birliklerin bu işgal bölgelerinde de halen işte onlarla hareket ettiği, MİT doğrultusunda hareket ettiği bilgiler zaten var. Kısacası KDP bu konuda ucuz siyaset yapıyor. İşte işgalci Türk Devleti'nin sadece bunları işte gerillaya karşı savaştıracağını düşünüyor. Ya da işte gerillaya karşı savaşında işte işgalci Türk Devleti onları işte kısa vadede bunlar savaşacak, işte PKK yenilgiye uğrayacak, bunlar çekilecekler gibi kandırıldığı zannediyor. Ya da PDK her şeyi göze alarak gelsinler diyor. Ama uzun vadede bunların Güney Kürdistan'da demokrasi nasıl ki şu anda Suriye'nin kuzeyinde, Rojava Kürdistan'da, Afrin'de, Serekaniye'de, işte Cerablus'ta nasıl bir demografik değişim yaratırlarsa yarın öbür gün bunun işgalci Türk Devleti'nin planlamasının burada Güney Kürdistan'da bir demografik bir değişim yarattığı konusunda bence bir haberler ya da haberleri varsa, bunu biliyorlarsa bile çok umurlarında değil. Çünkü gerçekten bu güçler, yani defalarca farklı savaşlarda biz bu güçleri yakından takip ettik, gördük. Savaş kabiliyeti olan bir güçten bahsetmiyoruz. Sadece sayıca çetecilik yapabilecek, demografik değişim yapabilecek, işte varlığı olabilecek bir güç. Yani şunu söylemek istiyorum. Yani işgalci Türk Devleti'nin yıllarca eğittiği askerleri var.
Paralı uzman askerleri var. Hakeza en son NATO tekniğine sahip askerler var. Bunlar gerilla karşısında yenilgiye uğramışken aslında gerçekten işgalci Türk devleti bu çete gruplarının gerilla karşı savaşabileceğini mi düşünüyor? Sanmıyorum. Bunu herkes biliyor ki bu işgalci, bu çete gruplarını tanıyan paralı grupların gerilla karşı savaşamayacağı bir gerçek. O zaman işgalci Türk devleti'nin burada farklı amaçlar var. Başta Güney Kürdistan'daki demografik değişim olmak üzere burada kalıcılığını bu çete grupları üzerinden yapacak. Bir ikincisi ölen işte Türk askerlerinin ölümünü açıklamamak için.
Evet, bu arada ben küçük bir hatırlatma yapayım. Sizin orada elektrik kesildi herhalde. Görüntün karanlığa düştü ama hiç önemli değil. Konuşmanı sürdür Mehmet Emin ama son olarak da şunu sorayım. Bu Soğur bir açıklama yaptı ve Türk devletinin çetelere 2500-3000 dolar aylık verdiğini de söyledi. Bu konuyla ilgili de bilgi verirsen böylece de bitirmiş oluruz programı.
Evet, farklı dönemlerde bu konuya ilişkin kamuoyuna yansıyan durumlar vardı. Mesela Libya konusunda çok gündeme geldi. İşgalci Türk Devleti'nin bu çetelere, işte paralı çeteler zaten dedi bunun için. Bu Arap basında da çok tartışıldı. Özellikle ilk etaplarda bu çok tartışıldı. Sözde bunlar devrimciydi. Sözde bunlar işte Suriye'nin kurtuluşu için mücadele ediyordu. Bunlar nasıl paralı askere dönüştü? İşte Libya'ya gittiler. Tartışması oldu. O zaman 1000 dolardan falan bahsediliyordu. Hatta bir dönem bunların maaşlarını almadığı için işte bu çete grupları içerisinde rahatsızlıkların olduğu, krizden dönüştüğü durumlar açığa çıktı. En son işte Suriye Gözlemevi'nin yaptığı açıklamada tam olarak belki net bir fiyat söylenmiyordu ama işte Libya'da, Azerbaycan'da ya farklı bölgelerde ne kadar ücret alıyorlarsa Güney Kürdistan'da bunun iki katı ücret verileceği, bu konuda bundan dolayı ikna edildikleri durumu dile getirildi. Açığa çıktı. 2500 dolardan 3000 dolardan bahsedildi. Şüphesiz bunun tam detayları bilmiyorum ama işgalci çetelerin paralı bir şekilde yani Türk askeri olduğu, çete grubu olduğu ve bunun diğer bölgelerde ne kadarsa ücretleri Güney Kürdistan'da ücretlerin iki katı olduğu konusunda net görüşler var yani.
Evet. İki katına çıkardıklarını söylüyorlar. Peki, çok teşekkürler Mehmet Emin Mutlu. Zaman ayırdın, yayınımıza katıldın. Çok sağ ol, teşekkürler.
Sağ olun, iyi yayınlar size.